Uzaklarda yeşilin en güzel tonlarıyla dolu bir orman varmış. Bu ormanda yaprakları rüzgarla hafifçe sallanan bir ağaç yaşarmış. Fısıldayan ağaç. Gündüzleri sessizce durur ama gece olunca dallarından tatlı bir melodi yayılırmış. Bu melodi ormanda yaşayan küçük bir sincap olan Tıkırtı'yı her akşam uykuya hazırlarmış. Bir gece Tıkırtı ağacın altına oturmuş. Ama melodi biraz farklıymış. Fısıldayan ağaç demiş Tıkırtı. Bu gece melodinde bir şey eksik gibi. Neden böyle? Ağaç yapraklarını hışırdatıp gülümsemiş. Küçük dostum, bir rüya çiçeği kayboldu. Onu bulursan melodim yeniden tamamlanacak ve çocuklara en güzel rüyaları gönderebileceğim. Tıkırtı minik patileriyle heyecanlanmış. Ormanın derinliklerine doğru koşmuş ve sonunda bir açıklıkta parlayan çiçek bulmuş. Ama çiçek, "Beni almadan önce bir şarkı söyle," demiş. Tıkırtı önce utanıp sessiz kalmış. Sonra ağacın melodisini mırıldanmış. Çiçek mutlulukla sallanmış ve Tıkırtı'ya sarılmış. "Teşekkür ederim," demiş. "Şimdi geri dönebilirim." Tıkırtı çiçeği fısıldayan ağaca götürmüş. Ağaç dallarını çiçeğe uzatmış ve melodi yeniden başlamış. Bu sefer daha parlak, daha huzurlu. O gece ormandaki her çocuk rüyalarında çiçeklerle dolu bir bahçede dans etmiş. Hadi şimdi sen de gözlerini kapa ve fısıldayan ağacın melodisini dinle. Hangi çiçekli rüyayı görmek istersin? Tatlı rüyalar.